Evet, Adana DC maçında DC deyince de İngilizce gibi oldu biraz. Evet, kayıt başladı. Rakip takımla ilgili Tevfik Köse var. Bu eski oyunda menajerde bayağı iyidir Tevfik Köse esasında. Forvet'te. Eğer küçük takımla oynuyorsanız Tevfik Köse'yi ve kanattaki Sercan Kaya da iyi aslında. Burada bizim eski oyuncudur. Rize Spor'da oynamıştı bir dönem. Şimdi Adana Demir'de şu an. Evet. Maç başlıyor. Bu sefer orta sahada biraz daha farklı bir kombinasyon yaptım. Castillo'yu yine sol kanata koyduk. Evet, maç başladı. Yao'yu deniyoruz bu maçta. Evet, kontrollü bir oyun oynuyoruz. Güray'la atak yaşıyordu. Ancak Adana Demir kaptı. Tevfik Köse. Tevfik Köse güzel bir vuruş. Az farklı out. Onur Güray'a oynadı. Güray'dan Castillo'ya. Zelalem. Güzel pas. Muhammed Demir şık bir pas düşüncesi. Muhammed Demir yine topu kaptırdı. Evet. Bakalım Yerardi topu kaptı. Yao'ya verdi. Atak. Hakem Ali Palabıyık. Çok da severiz kendisini. <laughs> Serkan, Şervan, Tevfik Köse kaptırdı. Muhammed Demir. Muhammed'den Zelalem'e. Muhammed sağ oynadı. Yusuf, Muhammed, Nuri, Castillo, Okay, Zelalem. Çok iyi gördü sağda Yerardi. Yerardi'nin pası Muhammed Demir dışarı atıyor. Dakikalar 20'yi gösteriyor. Zelalem, Nuri, Muhammed Demir, Uğur, Okay, Uğur, Nuri, Zelalem çok iyi gördü. Muhammed vurdu. Zülküf. Nuri oynuyor. Kavisli bir orta Zülküf'te kaldı. Yerardi sağdan Yao'yu oynadı. Yerardi'ye tekrardan Yusuf, Yerardi, Yerardi güzel bir orta düşüncesi. Yusuf kafayla vurdu. Zülküf. Nuri kullandı. Nuri'nin gönderdiği top şimdi kaptırdı ve tekrardan Güray bakalım. Çok da iyi bir şut değil. Maç istatistiklerine giriyoruz. Oyunun hakimi şu an %59'da. Zelalem bir sakatlık geçirdi. İkinci yarıda değiştireceğiz kendisini. Uğur, Yusuf, Muhammed. Sağdan geldi Yerardi'de. Yusuf, Muhammed müthiş bir şut uzaktan. Yusuf iyi kullandı. Uğur'da şimdi top. Uğur'dan Yerardi, Yerardi. Uğur, Nuri, Yerardi, offside. Yerardi sanırım bizim sağ bekte bu sene bayağı bir iş yapacak. Nuri çok iyi gördü Castillo'yu. Castillo müthiş bıraktı Muhammed Demir. İlk yarı 1-0 sona erdi. Evet, ilk yarı 1-0 öndeyiz. Evet, Zelalem'i riske etmiyoruz. Bu maçta kimi oynatalım? Mesela Liam Walsh bu maç için biraz daha sağlam olabilir. Okay'ı çıkartalım. Sarı kart cezalı olmasın. Biraz daha bekleyelim ikinci yarıda. Oyuncu değiştirmeye devam ederiz. Mahmut, Sercan. Adana Demir'in iyi bir hata yok. Nuri kaptırdı. Nuri tekrardan aldı. Muhammed Demir kaptırdı Berkay. Anıl. Onazia kaptı. Yusuf, Nuri, Castillo. Castillo da kaptırdı. Bir hata defansta. O zaman Yusuf hemen girdi araya. Erardi, Erardi uzun oynadık. O da kaptırdı. Yao, Sercan Kaya. Yao, müthiş bir şut gelebilir. Asfakla Avut. Nuri kesti. Yerardi kaptı. Yao'ya, Yao kaptırdı. Yusuf kaptı. Müthiş bir mücadele sahada. Gol mü? Sercan vurdu. Onur mükemmel uzandı. Nuri çıkıyor. Yerine Mehmet Ekici giriyor. Defans hattında da Uğur'un yerine Mustafa Yumlu'yu koyalım. Muhammed Demir'i de çıkartalım. Suku koyalım oyuna. Güray'ı da çıkartalım. Genç İbanez girsin oyuna. Biraz oyuncu değiştirelim. Biraz yeni taze kanlar girsin oyuna.
Bakalım bu hazırlık maçında gol yiyecek miyiz? Göksu bizim eski oyuncudur kendisi. Berkay. Onur kaptı. Walsh kaptı topu. Suk'a doğru. Suk. İnanılmaz. Çok uzak bir noktadan vurdu ama çok da iyi bir şut değildi. Onazi. Mehmet kaptırdı. Mehmet'ten beklenemeyecek hata. Ozan. Serkan. Serkan Yerardi kaptı. Yerardi kazandı. Yusuf tekrardan kazandı. Onazi. Walsh. Yusuf. Suk. Yusuf. Suk. Walsh. Yerardi. Kesti içeri. Gelmedi. Onazi. Walsh. Mehmet. Savunmaya çarpan top. Korner. Mustafa Yumlu faul yapıyor. Emrullah kullandı. Mustafa Yumlu'nun kafası. Şimdi Bobic ve golü yedik. Michel Pote ilk defa bir hazırlık maçında gol yedik. Adana Demir'in de hakkını vermek lazım. İyi savunma yaptılar. Ibanez, Castillo, Castillo, Mehmet Ekici, Castillo'yu gördü. Castillo geriye doğru döndü. Çok geriye döndü Onur'a. Onur, neredeyse bir orta saha çizgisine kadar geldi. Castillo, Walsh, Walsh, Yusuf'a doğru. Yusuf'tan Castillo'ya, Castillo indirdi, Emrullah kaptı. Evet. Zeki'yi alalım oyuna. Yusuf'u da çıkartalım. Beto da Silva'yı koyalım oyuna. Biraz daha farklı bir maçı aslında kazanmayı düşünmüyoruz. Oyuncuları daha da ısındıralım. Çünkü sezon öncesi son hazırlık maçımız. Ekici Onazi vurdu. Müthiş bir şut çıkardı. Girmedi top. Dakikalar 70'i gösteriyor. 74. Ibanez kötü bir şut. Esasında taktikle oynayabilirdim. Hücum yapabilirdim ama biraz beklemek istedim. Castillo artık son atak şansı. Çok iyi gördü Zeki'yi. Zeki. Zeki kanattan gidiyor. Zeki kesti. Suka verdi. Kaleci Emrullah. Evet Ekici. Kavisli bir orta gelmedi. Suk. Ekici yine olmadı. Ve maç 1-1 sona eriyor. %58'de oynamamıza rağmen maalesef bazen futbolda şans da gerekli.
Evet. Maç bu şekilde sona erdi. Evet, form tutmanın olduğunu söyledik. Ve